Değerli denizseverler, biliyorsunuz uzun bir süredir Gökova Körfezi'ndeyiz. Gökova Ören Marina'yı merkez edindik ve bu bölgedeki çalışmalarımızı sürdürdük. Birçok film yaptık, video oluşturduk, sizlere ilettik, ulaştırdık, yayınladık. Bu bölgede çekemediğimiz bir yer kalmıştı. Çökertme Koyu. Planladığımız bu koy müessif gelişmeler nedeniyle istediğimiz zaman o görüntüleri alamadık, o bölümü yapamadık. Şimdi bu bölgeden ayrılacağız. Yavaş yavaş Hisarönü Körfezi'ne geçeceğiz. Geçmeden önce çökertmeye gidelim diyoruz. Ama hangi çökertmeye? O bizim yemyeşil, pırıl pırıl denizcilerin odak noktası olan çökertme bakalım ne halde? Üzücü bir seyire başlıyoruz. 10 millik yolumuz var. Gökova Ören Marina'dan çıkıyoruz. Çökertmeye gidiyoruz. Çökmüş çökertmeye. Yola çıkıp çökertmeye rota tuttuğumuzda kıyı boyunca yangının izlerine şahit oluyoruz. Santral bölgesi, yazlık yerleşimler, tersaneler hepsi günlerce cehennemi yaşamışlar. Bize de ne yazık ki bu görüntüler kalmış sonunda.
Çökertmeye geldik ve demirimizi attık. Alarga'da beklemekteyiz. O güzelim yemyeşil çökertme kahverengi bir hale bürünmüş. Üzücü. Ama bütün bunlar geçer diyoruz. Bütün bu olaylar biter. Biz yeniden yeşillendiririz burayı. Umutla. Karaya ineceğiz. İşletmecilerle, yerli halkıyla, göçenleriyle konuşacağız. Neler yapılabilir buraya? Neler oldu buraya? Bütün onlara kulak vereceğiz. Mikrofon uzatacağız. Kamera uzatacağız.
Akşam saat 6 gibi Mazı tarafından gelen yangın hem batıdan hem de kuzeyde işletmelerin olduğu noktayı bastı. Birçok işletme sahibi mücadele ederken yangınla jandarma burayı boşaltmak istedi. Belediye görevlileri ve jandarma. Çünkü yangının geliş şekli büyük bir afetti. Biz direndik, kaçmak istemedik. Fakat yanımda çalıştırdığım elemanlarım, abi gidelim artık, dayanacak gücümüz kalmadı, ne olur gidelim diye yalvarmaya başlayınca insan sorumluluğu zor bir olay. Mecbur oldum denizden kaçmaya. Fakat denizde de nefes alma imkanımız yoktu. Bir guletçi arkadaşımıza sığındık, botumuzu arkaya bağlayarak Çakalbükü koyuna doğru gittik. Fakat Malcan'ın yongası, köylümüz ne yaptı, işletmeler ne oldu bilmediğimiz için tekrar oradan gelen, köyden gelen bir arkadaşımızla tekrar işletmenin başına geldik. Arkada bir evin yan duvarının yandığını gördük fakat yapılacak bir şey yoktu. Elimizde suyumuz yok, arazör yok, vidanjör yok, hiçbir şey yok. Nasıl destek olacağımızı şaşırdık. Bütün her taraftan destek geliyor ama Türkiye'nin her tarafından itfaiye araçları geliyor. Ormanla mücadele edecek Durumu bilen itfaiye yok. Çünkü orman yangınıyla mücadele ayrı, şehirdeki yangınla mücadele ayrı. Biz bunları yaşarken gördüm ki itfaiye araçları da yangınla birlikte geri geri kaçıyor. Biz bunları yaşadık ve birebir gördük. Devletimiz entübe hastaya verilen nefes gibi iki helikopterin su döküp tekrar başka bir bölgeye gitmesini gördü, yaşadı. Biz bunları yaşarken, efendime söyleyeyim, sağdan soldan Türkiye'nin her tarafından gelen destekleri de gördük. Ama yapılan organizasyon hatasından dolayı herkes hatalı bir şekilde destek oldu. Ben burada canımla uğraşırken papağanımı da kaybettim. Niye? Papağanım dünyada sayılı papağanlardan bir tanesi, çok geveze bir papağandı ama çok sevilen, mekanımın sevilen bir sembolüydü. Bütün gelen eşim, dostum ilk başta bana papağanı sorardı. Artık soracak bir papağanım da kalmadı. Yani yaşam zevkimi kaybettim. Doğam kayboldu, her şeyim kayboldu. Biz bunları yaşarken devletimizi yanımızda görmek istedik ama devletimiz maalesef Kasım'ın 31'ine kadar vergilerimizi ötelemiş. Biz bu doğayı nasıl geriye getiririz? Devletimizden biz bunu istiyoruz. Bu kararmış doğamızı nasıl geriye yeşillendiririz? Biz bu konuda köylümüze nasıl yardım edebiliriz? Nasıl zeytin ağaçlarını geriye getirebiliriz? Biz bunları istiyoruz. Turizm can çekişiyor. Her şey can çekişiyor. Doğa can çekişiyor. Doğamızı geriye istiyoruz. Turizmimizi geriye istiyoruz. Doğayı seven insanlardan destek bekliyoruz. Yatçısından, turizmcisinden, doğayı seven yeşillerinden, herkesten çökertmeye destek bekliyoruz. Bizim istediğimiz bu. Bizi yalnız bırakmayın lütfen.
Doğma büyüme bu köylüyüm.
Hı hı.
1974 doğumluyum. Aynı zamanda devlet memuruyum. Milas'ta çalışıyorum ama köyde de zeytinliklerimiz var. Zeytinyağı işiyle de uğraşıyoruz bir anlamda. Küçük çaplı bir işletmemiz var. Bungalov evlerimiz var sahilde.
Hı hı.
Onları da işletmeye çalışıyoruz. Yani buradan kopamıyoruz. Yani burada doğup büyümenin Yani en güzel yer burası, öyle söyleyeyim bizim için. Burada doğup büyüdük. Geçmişimiz, her şeyimiz burada. Ailelerimiz burada, çevremiz, dostlarımız, her şeyimiz burada. Bundan sonrası için evet, biz yörük kültüründen geldik. Küllerimizden tekrar doğabiliriz. Ama hep bir çekincelerimiz var. Yani devletin burayla ilgili planları nedir bilemiyoruz. Biz yani köylü olarak ve buradaki 13-14 köy olaraktan hep birlikte yaşıyoruz esasında. Orada da eşimiz, dostumuz, akrabalarımız var. Yani genelde geçim kaynağımız zeytincilik, zeytinyağı, öyle söyleyeyim. Zeytin ağaçlarımız büyük oranda hasar gördü, yandı. Ve kısa süreçte de toparlayacağı benzemiyor ama biz yine de adım atıp sıfırdan başlayabiliriz. Bunun ümidini de vermeye çalışıyorum arkadaşlara, dostlara. Ancak devletin politikası ne olacak o hususta çekincelerimiz var. Yani burasını turizme açıp yani oteller bölgesi ilan edip bizleri burada otellerin çalışanı haline mi getirtmek istiyor? Yani böyle bir bakış açısı var ise yaptığımız bu kadar emeğin de yani dikeceğimiz zeytinler de bir otelin bahçesinde dekoratif bir ağaç olarak mı kalacak? Ya bunun çekinceleri var bizde.
Çökertmeye gönül veren, aslında Ankara'da yaşayan fakat burada da hayatını devam ettirecek olan emekli olmuş bir vatandaşım ben. Burayı sevdik, doğasına, insanına, hakikaten tabiatına çok değer vererek buraya geldik ve burada oturmaya başladık. İnşallah hayatımızın sonuna kadar da devam edeceğiz. Tabii burada ciddi bir sıkıntı yaşandı. Bunu bütün Türkiye gördü. Ben mesela geçen köye gittim. Hakikaten köyde incin top oynuyor diyecek kadar insan sayısı azdı. Herkes evine kapanmış. Bazıları bazı tadilatlarını yapıyor. Ve içten içe de hani görüştüğüm kişiler acılarını böyle içlerine atmış, kendi kendilerine yaşıyorlardı. Şimdi bir araya geldiğimiz zaman böyle dillendiriyoruz, konuşuyoruz. Herkes yaşadığı şeyi anlatıyor ama bence bu yağmurlar, çamurlar falan gittikten sonra biraz böyle doğa kendine gelmeye başladıktan sonra gene bir hafif yeşerecek ama biz de hani burada olan insanlar olarak ben gönül veren biriyim buraya. Benim hani ticari bir vasfım yok, öyle bir beklentim yok bu doğadan, bu küçücük koydan. Onun için gene kalacağım, gene elimden geleni yapacağım. Elimden geldiğince buradaki köylüye, işletmeye, her türlü şeye desteği vereceğim. Mesela yani aslında bu herkesin biraz böyle beyin fırtınası yapması lazım.
Ben şimdi muhtarla da zaten görüştüm ama ya asbelkader ben bir kurumsal firmadan emekli oldum. Ben onları falan devreye soktum biliyor musunuz? Yani sadece kendi şahsi şeyleri, gayretlerimle. İşte uzun süre 20 seneden fazla voleybol oynadım. Profesyonel voleybol oynadım. Ve voleybol camiasında hakikaten eskiler, şu anda federasyon başkanı dahil olmak üzere herkes beni tanır. Hani onları bir harekete geçirmek istiyorum. Bir ne bileyim şu anda altyapılarda koordine antrenörlük yapıyorum. O bulunduğum kurumla ilgili görüşmeler yaptım. Hepsi pozitif. 25 sene emekli olduğum firmayla ilgili görüşmeler yaptım. Doğa düşkünü, doğa sever bir firma. Sadece benden bir fizibilite, altyapı çalışması, ne türlü ihtiyaçlar var. Çok sıcağı sıcağına olduğu için biraz bekleyin dedim. Hani çünkü bu tip şeylerden sonra herkes bir gelir, görür, kendini gösterir. Aa yapacağız, edeceğiz derler, yardım edeceğiz derler. Sonra çekilirler, hiçbir şey yapmazlar. Ama bizimki öyle olmayacak. Ben 5-6 kurumla beraber şu anda bu gönüllü faaliyetime devam ediyorum. Bu sadece şahsi çalışmam. İnşallah sonuçlarını getiririz. Bir kere güçlük, birlikten güç doğar. Halkın ulaşamadığı ama halk olacak bu tabii, insan sürüsü değil. Halkın olduğu yerde kuvvet var, güç var. Bence gene bütün arkadaşlarım da aynı şekilde bakıyor. Buraya sahip çıkmamız lazım. Bizim haricimizde de ellerinden gelen kimler sahip çıkma ihtiyaç şeyi varsa, gücü varsa bence şu küçücük beldeye, şu zenginliğe hep beraber el atmalıyız diyorum.
Ben de burada bir işletmeci olarak buradayım. Tabii buraya gelirken ütopik hayallerimiz de olsa çok hedeflerimiz vardı. Bunların birçoğu yok oldu tabii. Başından beri koordinasyonsuzluğun ve organizasyon eksiklikleri köyümüzü şu anda kül etmiş durumda. Gelecekle ilgili ciddi kaygılarımız oluştu. Bunlarla ilgili ne yapılır, neler yapılır, hayırseverlerin destekleriyle burada bir küllerimizden yeniden doğacağımızın belirtileri oluşmaya başladı aslında. Çok netiz burada halkların birbirleriyle kenetlenmesi bize çok uzak olan devletin, iktidarların Bizim umutlarımızı aslında yeniden yeşertiyor. Burada hep beraber yeniden oluşmanın gayretini gösteriyoruz arkadaşlarla, sivil toplum örgütleriyle, derneklerle. Hiç umutsuz değiliz. Aslında gelecekle ilgili bir sorunla yaşamıyoruz. Yani tekrar bu çökertme eski haline dönecek.
Biz de çökertmenin bu üzücü, içimizi yakan görüntülerden kurtulup küllerinden eski haline döneceğine inanıyoruz. Sitemiz Coast Guide TR içinde yer alan çökertme sayfasındaki filmimizi, fotoğraflarımızı değiştirmiyoruz ve sizleri bir dakikalık bu tanıtım filmimizle baş başa bırakıyoruz.